Bugün arkadaşlar Volkanik suikastçı görevini tamamlayacağız. Benzinliğe atlayacağız arkadaşlar. Çünkü hemen yapıları ateşe ver diyor. Biz de benzinle giderek kolayca yapıları ateşe verebiliriz.
AFK, and when I came back, I realized that my friend had trapped me in a bedrock cage, but I knew exactly what to do. First of all, I left the bedrock.
Mantık. Hemen zaten şurada. Neyse, çok uzatmadan şurada aşağıda şey varmış. Easy. Bunu götürdünüz ya. Ben buradan ilk önce bir şeyler dızlayalım. Bir direkt üstteymiş zaten. Oğlum var ya, ben tam bir sandıkçıyım. İnşallah bize bir şey olmaz bu arada. Kaç. Ama bir dakika lan. Lan burası da yanıyor oğlum. Kaç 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 kaç. Oğlum bir dakika. Botmuş lan bu. Ananı satayım, niye bana vuruyor bu? Çok iyi çok iyi çok iyi. Bak bunu aldık, çok iyi oldu. At şunu. Kaç şimdi. At bunu. Kaç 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 şimdi. Buraya da atalım. Çok iyi oldu. Sonuç oldu ve 100 oldu. Tamam, tamamladık. Tamamladık arkadaşlar. Evet, galiba bütün görevleri tamamladık şimdi. Oha, yeni kaplama da aldık arkadaşlar. Gördüm seni. Çek kolsuzluk. Hadi bakayım. Gel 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 gel. Gel sen de gel. Uy. Tamam, güzel arkadaşlar, güzel. Keşke o eti vermeseydik. Uy, güzel vurduk. Gördüğünüz gibi alev akımı denen bir silah almışız. Kuşanın. Yanar döner hoparlör diye bir sırt çantası aldık. Kuşan. Bunu da kuşan. Güzelmiş kostüm. Evet, gördüğünüz gibi yeni kostümümüz de bu şekilde. Ya bayağıdır da kostüm yoktu arkadaşlar. Aldık, bayağı iyi oldu aslında. Bunu da kuşan. Bütün silahlara gelmiş bu arada. Hepsini uygulayacağım. Güzel. Bu maçımı da atıyorum ve gidiyorum. Neyse, atlayacağımız yer belli zaten. Kalorili kavşak. Çok aksiyonlu geçiyor burası. Cidden iyi yani, burayı seviyorum.
Ve tabii ki de adam da var. Adam olmazsa olmaz. Keşke olmasaydı daha iyi olabilirdi ama olmazsa olmaz. Adam bu arada çok yakında. O son anda silah. Çok fazla adam var oğlum. Baksanıza arkadaşlar, paraşütle 5-6 kişi iniyor. Şurada. Kaçtı.
Vatanımız elden gitmiş, haberimiz yok. İdam!
Güzel, bu adam niye burada bekliyor? Arkadaşlar bayağı adam var ya. Kolsuzluk tuttu arkadaşlar, ne yapayım ya? Kolsuzluk tutmuş. Şu an biri gelse var ya altıma sıçarım. Çok ciddiyim. Tamam, o kadar da ciddi değilim oğlum. Gel buraya. Arkamdan gidiyorum. Oğlum insan bir fark eder lan. İki tane adam var arkadaşlar. Şaka gibi ama gerçek. Üç tane adam var şu an. Tamam, adam dibinde. Güzel, öldürdük onu. Hayır, biri daha var. Güzel, onu da öldürdük. Çok fazla adam öldürüyoruz bu aralar. Arkadaşlar temiz geçti bu arada. Arkadaşlar kalbim duruyordu yemin ederim. O bayağı aksiyonlu ya. Neyse şimdi onu bunu bırakalım. Biraz iksir içeyim. Aa dur lan, aklıma fikir geldi. Arkadaşlar bakın şimdi taktiğe bak. Bunu içiyorsunuz. Sonra bunu içiyorsunuz. Ve artık ta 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 75 oluyor. Ya çok mantıklı. Ya bırakmanın vakti hala gelmedi. Tam geldi diyecektim de gelmedi, daha var. Kolsuzluk tuttu yine. Arkadaşlar ben bayağı ısınmaya başladım Fortnite'te. Zaten 2-3 hafta önce başladım. Aldığım skinlere bakın ya. Yani iyi olmuş. Cidden güzel bir skin de verdiler. Sağ olsun. Adamlara helal olsun. Var. Kardeşim hazine avcısı olduk ya. Resmen. O güzel güzel yine iksir. Ben niye bunu aldım? Bunu da yok. Arkadaşlar altınlarım bitmeye başlıyor. Bu aralar kullanıyorum bayağı. Gördüğünüz gibi 30-30.
Uy, çok iyi, çok iyi. Can eşyaları falan da geldi. Hemen ne yerine alalım biliyor musunuz? Bence artık bunu bırakalım mesela. Buna pek gerek. Ya şimdi yorumları şey yazayım. Ya, oğlum sen Müslümansın lan. Domuz özlenir mi? Arkadaşlar bakın domuz nasıl özlenmez, izleyin. Yakınlarında da bir adam vardır. O yüzden biraz hızlı gidelim. Derken adamda çift pompalı var arkadaşlar. Aa, şu çift pompalıyı sevmediğim kadar. Umarım siz de sevmiyorsunuzdur. Çok kötü bir silah ya. Allah kimseye çift pompalı vermesin. Güzel. Hoho, çok iyi. Demek istiyor oyun. Ya arkadaşlar benim hiç şey yok. Domuza vereceğim hiç yemek falan yok. Kaçma kardeş derken. Hayır. Aa, arkadaşlar tam ölüyordu. Günlük videoda bu kadar. Daha fazla böyle video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.